Çek çek beni çek. Çekiyor mu şu an? Fotoğraf da mı çekiyor bu?
Hayır kanka.
İki kırmızı içi geldi bak. İki kırmızı. Bir de iki.
Ne içtin?
İki tane kırmızı var.
Geçen gün nereye gittin? Kebap yerken bir fotoğrafım var.
Harbi heyecanlandım ama.
Kardeş sen ne ayaksın ama?
Ben konuşma sikerim ha.
Öyle ilk videom. O yüzden çok heyecanlıyım. Biraz da huzursuzum çünkü bugün zorla getirildim. Herkese selamlar.
Çağrı sen ne düşünüyorsun?
Zorlu bir maç olacak ama elimizden geleni yapacağız.
Sikeceğiz onları.
Mert kullanıcı bulunamadı. Kullanıcı bulunamadı. Abo!
Ben engellemiş.
Engellemiş.
Aa, olamaz. Sen beni engelledin mi? WhatsApp'tan da engellemiş. Aa. Lan daha bugün bilet aldım. Formalden de arayamıyorum kardeş, adam Kıbrıs'ta oynuyor. Şu kadar bir şey ama.
Maç öncesi mi?
Maç öncesi vlog.
Sikişten önce.
Al işte.
Bence büyük kardeş.
Ben Ndombele gibiyim biliyorum ama.
Prime mı peki?
Yok ya maalesef.
Prime.
Ndombele Prime Özünal'da sanırım bir daha bulamayacak.
Teknik direktör ceketini giysin.
Açık mı kamera?
Açık.
Ya yedik.
Esir alsana bunu biraz.
Bütün maç boyunca bunun götünde gezeceğim.
Sussana.
Sonra duracağım böyle yapacağım.
Şöyle dur bunun karşısında.
Böyle duracağım. Şeyin taklidini yapsana. Bir tane arkadaş var ya.
Patatesli.
Patatesli.
Afiyet olsun. Soğuk.
Soğuk. Peki gerçekten gün öyle mi uzadı? Yani önce şey düğün, orada bir pasta.
Aynen.
Sonra kebapçıya gittiniz, Alaçatı.
Yok. Rakıya gittik. Orada
Rakıya gittiniz, kebap yediniz.
Evet.
Kardeşimiz yedi sadece.
Aynen.
Siz yemediniz mi?
Yok biz yedik.
Ha. Siz de ne bileyim kardeşimiz yedi diyor ama. Kardeşimiz yedi falan. Ondan sonra oradan kalktınız.
Eve geldik. Yani eve değil, kardeşlere geldik. Çay içecektik.
Poğaça yedi.
Patatesli börek görmüş kocaman.
Poğaça.
Çok büyüktü ama o poğaça.
Bir tanesi boştu sonra ben Patatesi şöyle bir bakış attım değil mi?
Doldurdun.
<laughs> Nasıl bir bakış?
Şöyle bir bakış attım ona. Sonra
Dedi ki sen patateslisin.
Alarm çalıyor alarm. Ben onu nereden bilsem tanırım. Yok. Boştu biliyor musun? Boşu aldım. Sonra dayı dedi ki gel dedi çok baktın dedi doluyu verdi bana, ikisini beraber yedim.
<laughs> Soğuk.
Ha dur Allah'ını ya. Niye çekiyorsun amına?
Kubarsi ısınıyor. Tabii. Ne oldu, bir kibarlaştınız ama. Allah Allah.
Uf. Yalandan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yalandan kim ölmüş?
Ben zayıflamadım bak. Bir şeyimiz çıkardım ben kendimden amına. Yarram 53 kilo geliyormuş amına koyayım. Senden 15 çıkarmışım. Uf. Uf. Uf.
Vay. Kaleci kim? Utku. Şş, bizim takım kim kim? Tamam kimi alacak? İso. Koran geldi. Kim kaleye geçecek?
Allah belanı vermiyor.
Çağrı Kral da al o zaman.
Tamam çağırıyor.
Bak hele dönüşümlü kaleye geçeceğiz. Oğlum şimdi mi aklına geliyor? Maç kadrosunda düşünmediniz mi bunu?
Sadece ismimi yazdım kanka. Bilmiyorum. Devam yok.
Samet.
Bu. Sen karşılanmışsın.
Ben buna video çıkarır mıyım oğlum?
Ya.
Hayırdır ya?
Hadi. Ya amına koyayım ileri attığına bak ya, çıldırırsın. Lan hadi hadi yerleş. Ya tutsan olacak. Vur kanka. Yapacak bir şey yok. Adamların kadroya bak, bize bak amına koyayım. Çok iyi geldin. Oğlum o ne?
Çok iyi lan. Geldi.
Of. Of. Neyse ben giymem.
Kardeşim giyeceksin ya.
Mavi ya.
Boşuna mı atıyorsun giyeceksin amına koyayım?
<laughs> Ben var ya mavi diye atmadım ha. <laughs> Çek çek.
Yaptım sana hemen.
Oy. Ne yapayım?
Neyse ne
İyi. İyi. Lan aradan da geçirdiydim de.
Sete dön, sete dön, dön, dön sete.
Güzel oğlum, bravo. Bir daha. Ah be. Çalımı gördün mü? Çalımı.
Yer ki oğlum ben sana geleyim mi?
Uf. Bravo lan Resul. Kanka birine söyle geçsin lan. Ya. Geldim geldim geldim.
I believe I can fly. I believe.
Ah be.
Kaç abi?
Allah Allah. Ya gerek yok yani orada ya. Amına koyayım ya.
Bravo lan.
Amına koyayım. Adamlar bizden daha iyi bu arada. Attığım şutlar bizim kaleciler yemiş tam. Kalecinin olduğunu bilmiyordum. Kalecinin olmadığını. Abi kapanacağız o zaman. Kapanak. Kapanak uzaktan sıkarız. Gittik mi gol yiyoruz çünkü. Orada 3 kişi oluyoruz, top kaybı yapıyoruz. Şut çalışması yap. Sen mi çekeceksin? Ha. Başlıyorum.
Dur. Hep GoPro'yu taktım diyorsun, bu kadar yapmazdım.
Hey.
Bu yemek işi.
Al işte.
Bravo Resul. Resul kal. Özgür ters. Of. Geldim, arkandayım. Yapma orada, yapma onu, yapma işte orada ya. Bitir lan. Allah'ına kurban sen. Geldim Utku. Geldim. Allah bir şut. Ah! Ne yapıyorsun lan? Gol gol. 3-3. Yok, az önce 3-2 deyince biz 3 sandılar.
Doğru değil mi?
4-3. <laughs> Of.
Bak. Bak oğlum be.
Kanka be.
Resul çek. 2 oldu. Morali bozuk.
Anne!
Anne! Anne! Lan önündeyim lan.
Döndürmeyeceğiz, sonuna gelecek. Arkana gelecek.
Nereye vuracağım? He bak. Oğlum niye havadan atıyorsun bana? <laughs> Güzeldi güzeldi. Resul git.
Arka.
Ay aman koyayım ya. 6-5. Gol attık ya az önce. Resul önünde dur. Resul tek. İç boş. Lan bir pas gitti ya amına koyayım. Çek ya. Yapma onu, yapma onu. Kaybedersin.
Kalabalık çünkü.
Biliyorum abi. Lan geldim buraya ben zaten de geriye geleceğim. Buradayım oğlum. Sana nasıl atayım diyorum. Önünü açık.
Lan arkanda adam var, alacak.
Olacak tabi adam. Pas yapacağız.
Geldim. Berabere. Oğlum. Ah. Uf. Ah.
Dayı ayak ayağa çarpıştık var mı
Problem yok.
İyi misin lan?
İyiyim iyiyim.
Bak hadi.
Bağcımı bağladım lan.
Biraz GoPro'ya şov yapacak belki.
<laughs> Devam lan.
Aynen. Bugün maçta bana yapılan fauller.
İsmail'i götten bip. Yaza bas.
Berabere.
Berabere. Berabere.
Ben de bir diye biliyorum da berabere deyip duruyor şu an.
Ya yalanın bas.
Sayarız kardeşim video var.
Kameradan sayarız kanka. Sen hani kaleye geçmiyordun? Lan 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 lan. Sen de.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi. Abi ya. Biz buraya geldiğimizde can çekişiyordu bu hayvan. Biz bunu dedik veterinere mi götürek, ne yapak? Bu anafor geldi, can çekişmesini sıktı abi köpeğe.
Manyak mısın lan sen? Niye sıktın köpeğe? Kurtulamazdı abi.
Kaburga. Kaburga diye bir
Taze kaleciyle çarpışmış Resul suratı.
Burada 1 ile 2 kırık.
Genel anlamda mı maçta mı? Ha. Of.
Lan ben. Gol atar biter maç ama. Bir de bize söverler oradan. Gel gelsenize lan. Git ona, git ona, git ona.
Çok güzel finish.
Çek çek.
Be.
<laughs> Ayağına sağlık abi.
Belki kaçıracaktım ama ben.
<laughs> Ayağına sağlık. Alena! Anne!
Anne!
<laughs> E tabi vururlarsa yamulur.
Kamera yamulmuş kardeş.
Abi.